Sevgili gençlerimiz, değerli öğretmenlerimiz ve kıymetli halkımız. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde başlatılan kurtuluş mücadelesinin ilk adımlarının atıldığı gün. Bugün Yüce Türk milletinin tam bağımsızlığını elde etmek için çıktığı yolda kazandığı büyük zaferin başlangıç noktası. Bir başka deyişle bugün özgürlük ve bağımsızlık yolunda bir ülkenin kendi ayakları üzerine kalkışı, şahlanışı ve güçlü Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarak onurlu mücadelesini tamamlayışının başlangıç tarihidir. Öncelikle Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak basıp özgürlük meşalesini yakarak Kurtuluş Savaşı'nı başlatmasının yüz üçüncü yıl dönümünü kutladığımız bu anlamlı günde hepinizi en içten saygı ve sevgilerimle selamlıyor. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz günü Samsun'a ayak basarak başlattığı Kurtuluş Savaşı ile orduları dağıtılmış, bağımsız yaşama hakkı elinden alınmış, işgal altındaki Anadolu topraklarını ve uçurumun kenarında olan Türk ulusunu esaretten kurtarmıştır. Aradan uzun yıllar geçse de Atatürk'ün attığı bu önemli adımın anlam ve önemi yıllar geçtikçe hepimiz ta- tarafından çok daha iyi anlaşılmaktadır. Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin bağımsızlığını kazanması ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu yolunda temel adım olan bu kutlu günü ülkenin dinamik gücü olarak gördüğü Türk gençliğine emanet ederek gençlere duyduğu güveni en güzel şekilde ifade etmiş ve doğum günüm dediği on dokuz Mayıs'ı gençliğe armağan etmiştir. Yarınlarımızın teminatı olan siz değerli gençlerimiz, Atatürk, gençler benim gelecekteki emellerimi gerçekleştirmeyi üstlenen gençler. Bir gün bu memleketi sizin gibi beni anlamış bir gençliğe bırakacağımdan dolayı çok memnun ve mesudum sözüyle sizlere olan güvenini ve sizlerden beklentilerini dile getirmiştir. Bu önemli günde geçmişte yaşanan onurlu mücadeleleri, bugünlere hangi zorluklarla gelindiğini her zaman aklınızın bir köşesinde tutunuz. Bugün atacağımız her adımda bunları hatırlayıp onların bizlere bıraktığı mirası korumak, akıl ve bilim yolunda ülkemizi çağdaş uygarlık düzeyine çıkarmak hepimizin görevidir. Atatürk'ün çizdiği yol doğrultusunda ilerleyeceğinize, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkıp kendinizi her alanda geliştirerek ülkemizi çok daha sağlam temeller üzerinde ileriye taşıyacağınıza olan inancımız tamdır. Siz gençler günümüz dünyasında bilimde, sanatta, sporda, eğitimde kendinizi her konuda geliştirmekten geri kalmayın.
Sorun, sorgulayın, araştırın. Kökeni, geçmişi, inanışı ve değerleri ne olursa olsun hiç kimseyi dışlamayın. Toplumsal çıkarları her zaman bireysel çıkarların önünde tutun. Ve ne olursa olsun kimsenin sizi barıştan, kardeşçe yaşamaktan alıkoymasına izin vermeyin. Tarihini iyi bilen, geçmişine sahip çıkan, aklın ve bilimin ışığından ayrılmayan, fikri hür, vicdanı hür Türk gençliği olarak ülkemiz ve ulusumuz için en yararlı olanı yapacağınıza inanıyor, sizlere güveniyor ve on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı sevgi ve saygıyla kutluyorum.